Herkese selamlar. Son günlerde limit, türev, integrale başlayalım mı, başlamayalım mı diye arkadaşlardan çok soru var. İlk önce şunu söyleyeyim sizlere. Son hafta Milli Eğitim Bakanlığı'nın açıklamasında liselere giriş sınavında ve üniversite sınavlarında müfredatın tamamından sorumlusunuz dedi. Diyelim ki limit, türev, integral çıkmayacak veya çıkıp çıkmayacağı belli değil. Bana göre çıkacak. Diyelim ki şu anda başlamadım. Zaten çoğu arkadaş AYT konularında logaritma, diziler ve trigonometriye henüz gelmedi. Bunlara gelen arkadaşlar soruyor zaten. Trigonometriyi bitirmiş. Limite başlayacak, türeve başlayacak, integrale başlayacak. Bu arkadaşlar diyelim ki başlamadınız. Şimdi ileride olmak için, daha ileride olmak için şimdiden başlamak lazım her şeye. Başlamak size bir şey kaybettirir mi? Şöyle bakalım. Limit, türev, integralin içerisinde göreceksiniz eğer konuları işlediğiniz zaman trigonometri var, çarpanlara ayırma var, fonksiyonlar var, mutlak değer var. Yani önceki konuların çoğu bu limit, türev, integral içerisinde var. Zaten siz bunlara başladığınız zaman onların da aynı zamanda ayrıntılı bir şekilde tekrarına başlamış olacaksınız. Şu anda Aralık ayındayız. Zaten Şubat'a kadar normal şartlar altında üniversite sınavına hazırlanan bir öğrencinin TYT'yi bitirmesi lazım. Bitiren arkadaşlar var dedim. Bitirdi. Limite, türeve, integrale başlayacak. Başlamadın. Ne yaptın? Şubat'a kadar bekledin. Büyük ihtimal Şubat'ta netleşecek zaten. Milli Eğitim Bakanlığı da, Yükseköğretim Kurumu da, ÖSYM de bu konuda net fikirlerini, net bir şekilde bir açıklama yapacak. Bu açıklamayı bekleyene kadar sen şimdiden başlasan, daha ileride olmak için bu başladığın vakit diğerlerinden çok çok daha ileride olacaksın. Eğer Şubat'ı beklersen, Mart'ı beklersen diğerleri de sana yetişmiş olacak zaten. Öyle değil mi? Onun için size tavsiyem, bu soruyu soran arkadaşlara tavsiyem, hocam limite başlayabilir miyiz? İşte limite başladım, devam edeyim mi ben türeve, integrale? Elbette. Hemen başlayın ve aynı şekilde devam edin. Bunun yanında aynı zamanda tabii ki TYT çalışmaları da bunun paralelinde gidecek. Şimdi bakın 12. sınıf konuları. 12. sınıf konuları neler?
Logaritma, diziler, trigonometri, analitik düzlemde temel dönüşümler, limit, türev, integral ve en son konu çemberin analitik incelemesi. 12. sınıf konularından yaklaşık kaç? 10, 10, 17 tane soru çıkıyor. Geometri ile beraber 17 tane soru çıkıyor. Limit, türev, integral bunun bayağı bir yüksek bölümünü teşkil ediyor. 10 soru. Türevden 4 soru, integralden 4 soru, limitten 2 soru, toplam 10 soru. Ben şöyle bir tavsiyede bulunayım. AYT sorularını, konularını 4 bölüme ayırabilirsiniz. Ne vardı AYT konularında? Birinci bölümde fonksiyonlar, polinomlar, ikinci derece denklemler, ikinci derece fonksiyonlar, parabol ve eşitsizlikler. Bunu bir bölüm olarak ayırın ki şimdiye kadar bitirmiş olmanız lazımdı zaten. İkinci bölüm logaritma, diziler ve trigonometri. Bunu da hemen hemen şu vakte kadar bitirmiş olmanız lazım veya Aralık sonuna kadar, Ocak başına, Ocak ortasına kadar bitirmiş olmanız lazım. Ondan sonra ne var? Üçüncü bölüm olarak ayırdığımızda limit, türev, integral var. Bunu da normal şartlarda Ocak, Şubat'tan itibaren, yani normal çalışan bir öğrenci, normal şartlar altında çalışan bir öğrenci Ocak, Şubat'tan itibaren buna başlamalı. Fakat eğer derece yapacaksan, gerçekten istediğin bir bölüm var, hırsla çalışıyorsan, diğerlerinden daha da ileride olmak istiyorsan tabii ki demin bahsettiğim trigonometriye kadar gelmen lazım ve limite şimdiden başlaman lazım. Dördüncü bölüm nedir? 12. sınıf konularından ne var? Temel dönüşümler ve çemberin analitik incelemesi. Biz dördüncü bölüm olarak AYT'nin genelinde bunu geometri olarak alırsak AYT'yi bu şekilde dört bölümde ayırabilirsiniz. Tabii ki ilk bölümü, yani fonksiyonlar, polinomlar, ikinci derece denklem, parabol ve eşitsizlikler konusunu şu ana kadar bitirmiş olmanız gerekir. Ve trigonometri konusuna kadar, yani logaritma, diziler, trigonometri konusuna kadar gelmeniz lazımdır şu ana kadar arkadaşlar. Bu bir yarış. Yarışta nasıl önde olursun? Performansın çok yüksek olması lazım. Performans nasıl yüksek olur? Önceden bir çalışmayla, öyle değil mi? Bir antrenmanla olur bu işler. Onun için İlk başta söylediğimiz, hocam limite başlayayım mı? Evet. Bitirdiysen trigonometriye kadar olan konuları limite başla, hiç bekleme. Her zaman söylüyorum, şu anda haftada 2 defa TYT denemesi yapman lazım. Denemede eksiklerini göreceksin, o eksiklerini tamamlayacaksın. TYT konularını bitirip trigonometriye kadar gelen arkadaşlar da haftada bir kere AYT denemesine artık başlaması lazım ki istediğiniz yerlere gelebilmeniz için, derece yapabilmeniz için bunlar şart arkadaşlar. Bir de şunu söyleyeyim, hep başkasına bir yerlerden beklemeyin. Başkasına bağlanmayın, bir hocaya bağlanmayın bir şeyleri öğrenmek için. Öğrenmek insanın kendi çabasıyla olur. İlk önce kendin çalışacaksın. Yani herhangi bir konuya oturup kendin bir kitabı aç, herhangi bir kitabı aç. Konu anlatımını aç. Onu kendin irdele, sonuna kadar irdele. Onunla ilgili örneklere bak, çözümlü örneklere bak. Ondan sonra çözümsüz sorulara bak, soru bankalarına bak. Ondan sonra danışacağın hocalar olur. Şimdi arkadaşlar çoğu zaman devamlı video izliyor, ders videoları. Bu ders videolarıyla olmaz. Senin kendin tek başına en az 4-5 saatlik tek başına bir çalışma içerisinde olman lazım. Bu 4-5 saat çalışmayı yaptıktan sonra bu tür yardımcı kaynaklara başvurman gerekir. Özel hocalara giden arkadaşlarınız vardır. Elbette devam edeceksiniz ona. Ama bir yerlere gelebilmek istiyorsanız, yani kendi istediğiniz bölümde, kendi istediğiniz şehirde bir bölüm istiyorsundur. Örneğin inşaat mühendisliği. Fakat hangi şehirde okuyacaksın? İstanbul mu, Ankara mı? Veya Trabzon'u seviyorsundur. Trabzon'da mı okuyacaksın? Onu gerçekleştirmek için inanın ilk önce bir kendin çalışma yapman lazım. Kendin 3-4 saat günlük çalışmayı yap en az. 5 saat, bu ilerleyen zamanlarda Ocak, Şubat, Mart'larda 6 saate çıkacak. Ondan sonra da değişik kaynaklardan yardımlar alıp bu işi başarabilirsin. Evet, biz ders videolarımıza devam edeceğiz arkadaşlar. Bu soru son zamanlarda çok karşılaştığım için bu bilgilendirmeyi yapmak istedim sizlere. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Diğer ders videolarında görüşürüz.